Arkadaşların en büyük sorunları maaşlarından kaynaklanıyor. E, kesintiler ol- olmuş. Yani ne kadar da yüzdelik kaçtır şeydir çok bilemiyoruz ama en büyük şikayet arkadaşların e, maaşlarındaki kesintiler. Se- Yani sebebini bilemiyoruz. E, işte bugün bugün de işe çıkmama kararları aldılar. E, Yani düzelmelerini bekliyorlar. Herkesin beklentisi o yönde. E, şu anlık durum bu.
Toplam kaç işçi bu şekilde iş bıraktı?
E, sa- sayıyı bilemiyorum ama şu anda araziye çık- çıkılmıyor.
Çıkılmıyor.
Evet.
Yani hızlı tren inşaatı çalışmaları tamamen durdu.
Evet, şu anda öyle maalesef. Şu anda öyle.
iki bin kişi var aşağı yukarı çalışan.
Yani sayı, sayıyı dediğim gibi sayıyı bilemiyorum ama en büyük şikayet maaşlardan kesintiler olduğundan. Ee, bir anlayamıyoruz hani neden olduğunu. Dur, şu an durum bu.
Şimdi üç yüklenici firma var bildiğim kadarıyla taşeron.
Hı hı.
Siz hangisindensiniz?
Ya biz ortak girişimdeyiz zaten. Aha. Yani üç, üç, ort- üç ortak var, ortak girişimdeyiz. Yani dediğim gibi çok bir şey çok çok bir soru soramıyoruz.
Kapıya temas etmeyin diyor.
Yani, yani bekliyoruz sadece. Yapacak bir şey, bir şey yok.
Peki yetkililerden herhangi bir açıklama geldi mi?
Yani iş- işçi arkadaşlar konuştular tabii. Durum nedir ama dediğim gibi net bir bilgim yok o konuda. Neden böyle olduğuna dair bir bi- bilgim yok maalesef.
Tatmin edici bir açıklama yapılmıyor.
Araba girecek.
Ama tabii şeyler konuştular tabii.
Tatmin edici bir açıklama yapılmıyor. Mesela yedi aydır burada maaşlarda sorun yaşayan arkadaşlar da var. Biz de öyleyiz. Mesailerde sorun yaşıyoruz. Mesela e, hafta tatillerinde bizim sorunumuz var. Biz bunları dile getiriyoruz.
Nasıl sorunlar bunlar?
Yani tatmin edici bir açıklama yapılmıyor. Benim geçen ay aldığım, ya söylüyorum, benim geçen ay aldığım hak edişle bu ay aldığım hak ediş farklı.
Hayır, sizin yaşadığınız sorun nedir?
Yani ne zamana kadar eksik alacağım ben? Ben bu şekilde çalışmak istemiyorum. <clears throat> Bizim bölüm amirlerimiz bize açıklama yapıyor. Ben artık e, yoruldum şefimi aramaktan, şefim niye eksik yattı demekten. Yani nereye kadar gidecek bu? Bugünse bugün, yarınsa yarın. Bırakalım o zaman. Ya üç yüz tane arkadaş burada bekliyor. Gecede çıkan da var. Oluyorsa olur, olmazsa olmaz. Yani burada kimse aç kalmaz. Bu şirkette işsiz kalmaz. Olacaksa olur, olmayacaksa olmaz. Yani bu kadar e, şefin üzerine sorumluluk atıp da işte git bölümüne söyle, işte bu personeline söyle. Bu olmaz böyle. Ben usandım ben şefimle diyaloğa girmekten.
Şimdi bizler sözünü, bizler her birimiz emin olun yıllarca şantiyeciyiz. Emin olun herkes benim gibi düşünüyor. Hiçbir şantiyede izine giderken arkadaşlar kesilen oldu mu? Maaşınızdan kesilen oldu mu? Evet. Ben doksan altı yılından beri bu sektördeyim. İzine gittiğimizde kendi paramıza gidecekmişiz. Bize her birimize farklı dilimlerde zam verildi. Daha hiç kimse burada hiç kimse maaşını bilmiyor. Emin olun hiç kimse maaşını bilmiyor. Yani atıyorum arkadaşlar yüzde beş verilmiş. Buna yüzde on beş verilmiş. Bana yüzde yirmi verilmiş.
Aynı işi yapan insanların maaşı bile farklı.
Arkadaşlar yüzde on üç verilmiş. Yani
Kesintiler farklı, alınan maaşlar farklı.
bu, bu tamamen
Bizim isteğimiz <clears throat> fix maaş. Yani ortada neyse maaşı Bu çalışan arkadaşım bu çalışacak maaşı net olacak. Pazarlarda ya mesai ya izin. Harici bir şey istemiyoruz. Bunu gelip de açıklamıyorlar. Bizim isteğimiz bu.
Aynı işi yapan insanlar farklı ücretler alıyor.
Farklı farklı ücret alıyor. Kesintisi farklı. Muhasebeye varıyoruz. Bilmiyorum diyor. Bilmiyorsan yani muhasebecisin sen, işin bu. Kimse bir açıklama yapmıyor bize. Bizim isteğimiz fix maaş. Herkes maaşını bilsin. Her ay aynı maaş yatsın. Pazar çalıştığımızda da pazarlarımızı çalışan parasını alır. İster izinini alır yani bu şekilde. Bizim tek isteğimiz, başka bir isteğimiz yok. Bundan ilgili de bize şu an hiçbir açıklama gelmedi. Biz açıklama gelene kadar bu şekilde işe çıkmama kararı aldık.
Pazar günü zorla çalıştırılmak istemiyoruz. Yalan duymak istemiyoruz. Doğru neyse onu söyleyecekler. Bize mesai vaat edildi bire bir buçuk. İki hafta pazar günü insanlar evini, ailesini bırakıp buraya çalışmaya geldi. Ortada hiçbir para söz konusu değil. Yalan duymak istemiyoruz. Sonuca varmak istiyoruz. Kimse de çalışmayacak. Burada bekleyeceğiz. Cevap alıncaya kadar. Cevap olumsuz gelirse de hep birlikte gideceğiz buradan.
Bize verilmiş olan haklar tekrardan geri alınıyor. Bize işe başlarken demediler ki e, siz saatli ücretli çalışacaksınız demediler. Bize maaşınız otuz üç bin lira dediler. Tamam dedik, işe başladık. İki hafta pazar tatil, iki hafta çalışma var dediler. Bunun mesaisini alacaksınız dediler. Ya da izin verilecek dediler. Şu an bize verilmiş olan hakları tekrardan geri alıyorlar. Bize şu an zamla beraber kırk yedi bin beş yüz lira maaş verdiler. Bu maaşı biz kesinlikle görmedik. Tek bir ay gördük, ondan başka hiçbir şekilde görmedik. Yani bize bu diyorlar ki e, dört pazar iki pazar çalışırsanız bu kırk yedi bin beş yüz alırsanız, çalışma saatini tamamlarsanız bu şekilde alırsınız. Biz bundan dolayı çok mağduriyet yaşıyoruz. Yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz. Burada hepimiz e, işçi kardeşiyiz. E, hepimiz emektarız. İşinde durmasını istemiyoruz. İşi aksatma gibi bir e, nedenimiz yok. Sadece amacımız bizim hakkımızı istiyoruz. Biz işçiyiz yani.
Şimdi çalışma saatlerinde şöyle bir durum var. Tabii gece farkları da var. Mesela cumartesi gece vardiyası özellikle ya e, cumartesi gece on iki ya da o on bir buçuk ya da on iki, e, on ikiye kadar çalışılması, çalıştırması gerekiyor. Ya da e, pazara devrettiği için şimdi biz istirahat yapamıyoruz geceden çıktığımız için. Gece on ikide e, istirahat etmem için beni eve göndermesi lazım. Yahut pazarı e, bana mesai ücreti olarak yansıtması lazım. Kalan o altı saatlik yedi saatlik dilimi neyse. Yahut e, istirahat etmem için e, o olanağı, sanma, o olanağı sağlaması lazım. Çünkü niye? Ben pazar sabahı işten çıkıyorum. Akşama kadar yatıyorum. Pazartesi sabahı tekrar işe geliyorum. Yani ben istirahat etmeden geceden çıktığım zaman istirahat etmeden ben gündüz şeye geliyorum. Yani sosyal hayatım bitiyor benim. Aktivitem o yok benim. Ama şey değil. Şimdi saatlik ücretlere gelince, şimdi saatlik ücretlerde şöyle bir şey var. üç yüz, üç yüz e, fix maaşta üç yüz altmış gün alıyorum. Ama saatlik ücrette üç yüz altmış beş gün alıyorum.
Şimdi e, baktığınız zaman bu yönden avantajı var. Ama bunu bazı firmalar şöyle yaptığı zaman avantajı var. Tamam, eksik bile olsa bu ay gibi yat, e, üç yüz on saatlik dilimi dolduramadık varsayım yapalım. Firmalar bunu nasıl yapıyor? Aa, e, on bin lira prim adı altında yahut şey olarak e, e, şişiriyorlar. Yani mağdur olmasın diye işçi atıyorum ben e, elli bin lira maaş alıyorum ama bu ay kırka düştü maaşım. Ama onu elliye tamamlamak için elinden geleni yapıyor firma. Ama burada öyle bir şey yok. Burada yüzde yirmi, kimisine yüzde yirmi beş, kimisine yüzde bir ya yüzde bir zam yapıldı. Yüzde bir zam yapıldı. Ya şimdi e, böyle kademeli yapılırken, e, kademeli zam yapılırken de yani bir şeyi vardır. E, usulü vardır. Yani tamam. Şimdi yüzde bir komik bir rakam. Yüzde beş verirsin, yüzde on verirsin, yirmi verirsin. Onu da niye verirsin? Atıyorum, e, yani atmıyorum, gerçeği bu. Bu arkadaşım e, otuz lira alıyor. Bu arkadaşım yirmi beş lira alıyor. Buna yüzde beş verdim, buna yüzde on verirsin. Bununla bunu eşitlersin. Kademelinin arasındaki şey budur normalde. Ama yüzde bir gibi bir e, zam söz konusu yani olmaması lazım. Çünkü bunlar e, yani büyük firmalarımız. E, Doğuş, Çelik, Özkar, yani yurt içi, yurt dışı bunlar bu ülkenin değeri olan bir firmalar. Biz de mağdur etmek istemiyoruz kimseyi. E, dediğim gibi onlar bize iş olanağı sunuyorsa biz de alın teri, emek veriyoruz. Her şey karşılıklı.
Arkadaşlarımızın söylediği hariç bu maaş bordroları istediği gibi oynuyorlar. Bizim pazar yerlerine size yansıtıyoruz. Ee, pazar, pazar yerine mesai yazıyorlar, şey yazıyorlar, hikaye anlatıyorlar yani. Buradan S G K'ya diyorum gelsin burayı kontrol etsinler. Özellikle bu maaş bordrolarımızı bize verdikleriyle hiç alakası olmayan şeyler yapıyorlar. Arkadaşlarım birçoğunu dile getirdi zaten. Bak, bakın abimiz öyle diyor. doksan bin lira yerine
doksan küsür bin lira brüt var. Bodro'da eline geçen kırk lira elli lira bandında milletin.
maaş.